Bugün Roblox'ta en çılgın oyundayız ve ben bir yılan oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Animal Attack oyunundayız. Yani hayvanlar saldırıyor oyunundayız ve ben bir yılanım. Pandayı kovalamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve yılandan şekil değiştirerek farklı farklı hayvanlara dönüşmeye çalışacağım. Bunun için yerden coinsleri toplamam gerekiyor. Ve hayvanların e, grubunda savaşıp insanlara dalmamız gerekiyor arkadaşlar. İnsanlara saldırmam gerekiyor. E, panda insan grubuna girecek birazdan ve onu yiyeceğim abi. Ben bir yılanım abi. Araba beni ezebilir. O yüzden araba ezemeden. Aha orada örümcek var. Biraz örümcek dolacağım. Of saldır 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 insanları saldır. Aa araba çarptı, araba çarptı. Öldüm ya. Dostum insanlara saldırmayı bırakmalısın. Ben normal bir hayvan değilim. Ben normal bir hayvan değilim. İlk olarak yılanla başladım. Tarantula için gruba katıl diyor. Bu ne ya? Smooth green diyor ya. Bunu alamıyoruz mu ya? Bu olabilir miyim ya? Bu olamıyorum. Tamam ilkten bununla başlayacağız. Büyük ihtimalle para ihtiyacım var. Para alacağım ve bütün hayvanlara dönüşeceğim. Gel buraya gel. Saldır saldır saldır. Oh. Oh. Gel buraya. Neredesin? Neredesin? Dostum arkadaşlarıma dalmayı bırak. Beni yakalayamazsınız abi. Can al can al can. Oh, oh. Dal şuna. yüz kırk canı var. Bite'leyeceğim onu. Bite'leyeceğim. yüz on. yüz on. Ay, gene beni öldürdüler arkadaşlar. Ha, panda orada, panda orada. Tam bekle, pandaya dalacağız arkadaşlar. Sıra sana geldiğimde sana dalacağım abi. Sana dalacağım abi. Ha, yanlışlıkla human olduk. Animal. Hemen geliyoruz. Bu arada bunları alabilmeniz için kredi ihtiyacımız var. yirmi kredimiz varmış sadece bizim. yetmiş beş kredide yeşilli bir şey yapacağım. yetmiş beş krediyi nasıl yapacağız abi? yetmiş beş krediye geçmem lazım. Gel buraya gel. Örümcek dalsana şuna örümcek. Örümcek dalsana şuna. Bana gel buraya. Dostum beni rahat bırak. Araba çarpacak size. Hepinize araba çarpacak. Bu insanlar artık çok oldunuz. Ya yeni öldük ya. Kredi alınıyor mu acaba ya? Kredi alınıyorsa var ya, kredide örümcek olup dalacağım size abi. Hemen gelelim buraya. Aa evet, kredi alınıyormuş. Gel abi beş yüz kredi alalım. beş yüz kredi alalım. Değişik bir şeye dönüşelim. Bekle bekle. Dostum hayvanlardan güçlüyüz diyor. Hayvanlardan nasıl güçlü olabilirsin ya? yüz on krediye stick bug mı? Bu ne be? Değişik bir şeye dönüştüm. Stick bug denen böcek midir? Ana gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Örümcek dal, örümcek dal. Örümcek arkadaşım, yok edelim şunu gel. Dostum böyle yok olursun. Bekle, bir tane kill alacağım. beş yüz yirmi puanım var. Puanımızın üstünü arttırmam lazım. Çok sinirlendim. Oha arkadaşlar, bunu olabiliyoruz mu? Oo, Spider-Man olabilir. Spider yani örümcek olabiliyorum. Çık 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 çık. Neredesin? İndir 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 indir. İndirin şunu, indirin indirin. Zarar ver zarar ver. Aha aha. seksen beş oldu. Gel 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 gel. Bite'la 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 bite'la. Vay ama bite diyorum, altmış beşe de işte. Buraya gel. Dostum bana saldırmayın. on altı canı kaldı. on altı canı kaldı. Örümcek tayfası yürüyün. Fıçık fıçık Spider-Man geliyor. Ya hemen kendini kaçmaya vurdu. Bekle o taraftan. Bir taraftan gidelim, öbür taraftan gidelim. Ön tarafına çıkalım. İnsanlar ne oldu? İnsanlar kaçmaya başladı. Bu arada çok güçlendiğimizde ayıya dönüşeceğiz galiba arkadaşlar. Ayı olup saldırmak da isterim. Örümcek tayfası. O öldü. Öldü.
Beni böcek soktu, yardım edin. İnsanlar sana yardım edemez. Şimdi diğer insana dalmaya gidiyoruz. O Euro aslanım. Adam gidiyor, adam gidiyor. Aha ayı da geliyor. iki yüz elli sekizlik adama dalacağız. Herkes dalsın, herkes dalsın, herkes dalsın. O adam hepimizi öldürdü galiba. Abi adam hepimizi seri daldı arkadaşlar. Ateş böceği bile <laughs> ateş böceği bile geliyor. Tamam şimdi Snail adlı şeye geçiyoruz. Arkadaşlar bin kredide değişik değişik şeyler varmış. Oo iki bin kredide böyle bir örümcek varmış. Peki iki bin kredi ne kadar acaba? Bir bakayım arkadaşlar. Artı bin kredi diyor. bin kredi, iki bin beş yüz kredi alabilir miyim acaba? iki bin beş yüz kredi deneyelim bakalım. Abi. O zaman dur bunu alalım arkadaşlar. Bununla biraz daha belki ilerleyebiliriz. Yani daha iyi olabilir. Hemen gelelim, alıyorum. Ne kadar oldu? bin beş yüz oldu. beş yüz kredi. Aha beş yüz de eklersek iki bin olur işte. Dostum büyük örümceğe dönüşme. Büyük örümceğe dönüşeceğim ben. Bekle. Hemen gel animal. Oo, buranın en iyi, en iyisi. Buranın en iyi hayvanına döndüm. <laughs> Örümcek. Gel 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 gel. Bite bite bite. O kill aldık, kill aldık, kill aldık. üç yüzlük adama dalalım. Örümcekler, örümcekler. Arkamızda, arkamızda. Şuna dalın, şuna dalın. Aha dalıyor. Dalın, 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 şuna dalalım. Bu arada yerden coins topla. Ha, kaçıyorsun, kaçıyorsun işte. O on tane bana vurdu. Can toplayabilirim. Kaçayım arkadaş. Abi bana can bırakmadılar. Evin içine kaç, evin içine kaç. Aha, arkamdan geliyor. Oha evin içi de güzelmiş he. Aha geliyor, arkamdan geliyor. Şuradan bir tane can alırsak belki fırlayabiliriz bakayım. Ah kırk oldu canım. He, ne kadar azmış. Bite, bite, bite. Bite, bite. Ya öldüm arkadaşlar ya. Bu arada çok da az canı kalmıştı. Dostum biz gene güçlüyüz. Bekle. Bekle. İki colors diyor. Ee, kedi varmış. Sıradaki sayfada ne varmış arkadaşlar? Bumblebee arı olabiliyoruz. dört bin beş yüz kredi istiyor. dört bin beş yüz kredi. Abi ne kadar çok kredi istiyormuş. Bumblebee. Ay şuna bakın. <laughs> Çok değişik bir örümcek olacağım. Ay. <laughs> Çok değişik. Yerden bütün coinsleri toplayarak kredi de toplayabiliriz. iki bin yetmiş beş oldu. Of. Ya hemen vuruyor bana. Abi insanlar çok güçlü ya. Arkadaşlar bunları alt edebilmemiz için bence çok güçlü olmamız lazım. Dostum ne oldu? Bekle. Animal'dan daha sağlam bir şey seçmeyelim, buna atak yapabilecek. Fare olacağım, fare. Fare olarak da alayım sana. Arı olsak arı uçuyordur belki. Iıı, çok iyi. Ha, bu arada hemen başta canım az başladım. Böcek tayfası. Hocam benim, hocam benim. Arkamızda ne oluyor abi? Durduğum yerde canım bitiyor. Beyler birbirimizi mi sokuyoruz? Ne yapıyoruz ben anlamadım. Gelin beni takip edin. Arkadaşlar coinsleri toplaya toplaya aslında dört binde yaparız gibi ya. Yapabilir miyim acaba ya? Şunları toplayayım. Bu arada canımı şuradan fırlayacağım. Bekle, iki bin yüz kırk beş oldum. Tamam can aldım, geliyorum. Dostum neredesin? Geliyorum size fare olarak saldırmaya geliyorum. Bekle. Kredi. Oha akrep geldi. Akrep. Akrep kanka. Akrep kanka. Dalalım şuna. Şuna dalın arkadaşlar. Can azalmaya başladı. Gel buraya gel. Hadi yakalayalım onu. Hadi yakalayalım onu. Yakalayalım. Kıza dalıyoruz. Dostum ona dalmayın. Ona dalıyoruz panda. Ne oldu? elli sekiz canın kaldı abla. Ağlamaya başladın. Ağlamaya başladın abla. Oha öldü öldü. Oha abisi geldi, abisi geldi. Kaç kaç kaç, abisi geldi. Aa o da öldü. Ayı dalıyor abi. Burada bir tane ayı var abi. Adam ayı olmuş.
<laughs> Adam ayı olmuş arkadaşlar. Aa, arı geldi. Ya arı dört bin kredide. Arı uçabiliyor. Arı olmak istiyorum. Nasıl yaptın onu? Dostum nasıl aldı? Arıyı nasıl aldıysa ben de arı istiyorum. Ha, geliyor. Bu kim bakayım arkadaşlar? Panda. Panda kız dönüşmüş. Tek attı bana. Kıza dönüşmüş, kıza <laughs> dönüşerek oynuyor. Arkadaşlar bakalım şimdi sırada hangi hayvana geçebiliyoruz? Aa, Kobalt Tarantula üç bin krediymiş arkadaşlar. iki bin beş yüzde Arizona Blonde denen bir şeye geçiyormuşum. Arizona örümceğine geçeceğiz arkadaşlar. iki bin beş yüz kredi yaptığımızda. O yüzden ben iki bin beş yüz kredi toplayabilirim aslında, biliyor musun? iki bin, iki bin iki yüz otuz oldu. Şuradan biraz daha bir toplasak. Hadi hayvanlar, hadi hayvanlar. iki bin iki yüz elli beş oldu abi. iki bin beş yüz kredi toplamak bile zormuş. Oo, bir kocaman örümcek geldi. Ben de senden istiyorum olsun ya. Ben de küçük örümceğim ya. Bunlar çok oynamış. Arkadaşlar seksen dokuz bin puanı olan adam var. Abi nasıl bu kadar puan kastınız? Acaba human olarak mı kastılar? Human olarak kasmış olabilirler. yüz on beş. Gel gel gel. Dostum burada mısın? Kestik seni, kestik seni. Aa, arı. Merhaba arı kardeş, nasılsın? <laughs>
Aha iki tane arı. Ben de spider. Arılar doluşmuş oraya.
Oo, evin içindeyiz yani. iki bin iki yüz yetmiş. Oy, ilk bölümde yılan var arkadaşlar. Kocaman piton yılanı bile olabilir. Ha, bir kişi yakalarsan yirmi beş kredi veriyormuş. Hmm. yirmi beş kredi bayağı yüksekmiş. Daha oha, yavaş vur, yavaş vur, yavaş vur. Yavaş vur, yavaş vur. Can al, can al, can aldım. Can aldım, can aldım, can aldım, can aldım. <laughs> kırk beş canı kaldı. Öldü. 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 Bütün böcekler saldırsın. Bütün böcekler saldırsın. Dostum bire yüz kişi dalıyorsunuz. Bütün böcekler saldırın abi. Bütün böcekler. Ah. <laughs> Öldü arkadaşlar. iki bin iki yüz yetmiş beş kredim oldu bu arada arkadaşlar. iki bin üç yüz, iki bin beş yüzde tarantula şöyle bir örümceğe dönüşeceğiz. Hadi ya. Abi puan mı alalım ya? Arkadaşlar puan alayım ya olmazsa. Yani ne kadar toplasak da iki bin iki yüz doksan, iki bin iki yüz doksan, abi iki bin üç yüz daha yeni oldu ya. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bir bakalım iki bin beş yüzde ne kadar puan istiyordu diye. Abi adamlar çılgın bir oyun yapmışlar gerçekten. Geliyoruz buraya. Artı beş yüz kredi daha desek. Ya hiç Robux'um kalmadı. yüz kredi desek. yüz, aa yüz alabiliyorum. üç Robux'um kalıyor sadece. Son iki bin dört yüz oldu. iki bin dört yüz oldu. beş bin kredi için ne kadar istiyormuş? Aa çok da istemiyormuş ya. Arkadaşlar beş bin kredi aldım. beş bin kredi aldım. yedi bin dört yüz beş kredi oldu. Bekle, her şeyi alabilirim şu anda. Arizona Blonde'da istiyordum arkadaşlar. Şimdi Arizona Blonde Tarantula ile oynayayım bakayım nasılmış bu. Oo büyük olan, büyük olan, büyük olan. Akrep falan da var. Oo adam aslana dönüşmüş abi. Aslan. Dostum aslanı nasıl yedik? Aslanı yenemezsiniz zaten de beni yenemezsiniz. Ben de Arizona tarantulasıyım. Arizona tarantula. Gelin bakayım buraya. Gel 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 abla gel. Abla sen o örümceğe dalarsan. Örümceğe dalarsan abla. Örümceğe dalarsan böyle ölürsün. <laughs> Öldü. Gel buraya gel. Kamefelix midir nedir? Sen benim örüm... böcek arkadaşlarıma dalamazsın bir kere. Ha? Benim böcek arkadaşlarıma dalamazsın bir kere. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel, nasıl kaçtı? Nasıl kaçtığını şaşırdı.
Hepinize dalacağız abi. Hepinize dalacağız abi. Gel. Gel. Gel gel gel. yüz otuz kredisi kaldı. Ne oldu? Kaçmaya mı başladın? Gel. Öldüm ya. O zaman sen beni çok sinirlendirdin. Heh, o da öldü. <laughs> Hayvan. Hayvan yakalayıcıları şu an çıldırmaya başladı. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Oo, Scorpion'a geçebiliyorum. Arıya da geçebiliyoruz galiba bu arada. Oo, iki yüz canı var bu arada. Arkadaşlar Scorpion'dan bahsediyorum. Akrep olup sokacağım abi. Abi arkadan bir şey bana vur. Abi şuradaki örümceğe bakın. Bu da bayağı büyükmüş ha. Beyler gel. Gel gel gel. Örümcek kardeş gel. Gelin. Abi tayfa toplansanıza. O yirmi sekiz canı var ha. Orada dalıyorlarmış kıza zaten. Dostum arıyı al arıyı. Arı dalıyor. Arı dalıyor arkada. Arı kovalıyor. Arı kovalıyor gel. Ah. Benim adım Akrep abla. <laughs> Öldü arkadaşlar. Kadın direkt gitti. Şimdi şurada pandalara dalalım. Neredesiniz? Çıkıyorsanız çıkın hadi. Korkudan çıkamıyorlar. Gel. Gel akrebe bak gel. Öldü. Öldün. Öldü. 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 Kesin öldü. Kesin öldü. seksen canı kaldı. kırk canı kaldı ve öldü. Öldü. Ben şimdi arıya dönüşeceğim arkadaşlar. Arı olmaya çalışayım bakayım arı nasıl oluyormuş. Dostum arıya bir bak bakalım. Evet arıya bakacağım. Bu arada arkadaşlar Bullet Ant böceğine kadar, yani karınca galiba. Böcek değil karınca galiba o. Arıya dönüşüm. Oo, aa, uçabiliyoruz. Uçabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenen herkese teşekkür ederim. İster like atıp isterseniz like atmayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Geliyorum. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Ama arı olarak saldıracağım. Aha. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Öldü. Öldü, bunun kafasına saldıracağım. Bunun kafası. Aa, içeri giremiyoruz. İçeri giremiyoruz. Bunların bölgeye giremiyoruz. Gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> Dışarı çıkıp içeri giriyorlar. Dostum sayınız çok fazla. Bak arıya vurursan hayatının hatasını yaparsın abi. Oh. Olar gel gel gel. Gel gel. Gel sen gel sen gel sen gel kırk altı. Ah kız öldü kız öldü kız öldü kız öldü. Şu var ya yirmi altı canın kaldı. <laughs> Bütün böcekler var burada. <laughs> Bütün böcekler burada arkadaşlar. Bütün böcekler burada. <laughs> Ne oldu, çıkamıyorlar. Dostum siz çok kalabalık oldunuz he. Oo yanımda değişik bir böcek var. Abi değişik böcek. Arı yukarıda bekliyor. Arı yukarıda bekliyor. Gelirseniz direkt dalacağız abi size. Direkt dalacağız. Aha geldiler. Gel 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 gel. Aa öldü. Biri öldü, biri öldü. Diğeri kaçıyor arkadaşlar. Project diyoruz. Sıradaki hayvanlara geçelim. Arıyı da gördük çünkü. Ne kadar hayvan varsa hepsine bakalım. Evet animal diyoruz arkadaşlar. Next page'e geçiyoruz. Ve en son bullet ant denen bir şey geçiyoruz. Bu ne abi? Ant karınca demek ne? O bullet sting denen bir şey varmış. Oy, bu ateş karıncası mı acaba? Arkadaşlar bu direkt soktuğu zaman kocaman delik açan ateş karıncası mı acaba bilmiyorum. Böyle bir karınca vardı galiba. Bir gel bir gel bir gel. Mexico bir gel. Gel bir bakayım ne kadar hasar vereceğim. Aslan bile saldırıyor abi. Aslan bile geldi. İnsanların gücü şeyi çok zor. Evet arkadaşlar bu kadar hayvan var. Aha. O çok iyi hasar verdim. Çok iyi hasar verdim. Panda direkt gidecek şimdi. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Gel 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 gel. Abi öldüm be. Şimdi ben de arkadaşlar humanlar tarafına geçeceğim. İnsanlar tarafına human olalım arkadaşlar. Aa, bir sürü varmış. Bedava Alex'e dönüşelim arkadaşlar. Hayvanlara karşı bir savaş başlatayım. Çubuğum burada, gel. Gel. Gelin hadi. Oha, beni öldüremezsiniz. Beni öldüremezsiniz. Kaç. Arı geliyor abi. Arıya bak. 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 O arıyı yakalayacağım. O arıyı yakalayacağım. Canım azaldı. Canım azaldı. Kaç. Kaç. Mekana kaçmalıyım acil. Arı bana. Ya bu arı yapıyor. Arı her şeyi arı yapıyor. Bu arıyı yakalayabilirsek yakalayalım arkadaşlar. Çok az canı kaldı, bekle. İndirin indirin. Arıyı indirin. Arkadaşlar human olacaktık yanlışlıkla ya. Dostum arıya saldıralım. Arıya saldırın. Nerede o? Kaçıyor sürekli. Aha burada. Kafama saldırıyor. İndiği zaman vurun onu. İndiği zaman vurun onu. Oğlum nasıl bir arısın sen? Abi aslan dalıyor bize. Oo, insanlar çok zor ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.